Bu olaylar bir geçsin. Hasan, nasılsınız? dokuz yaşındasınız. Hayal. Hayal. Hasan, duyuyor musun?
Evet.
Siz Girne'desiniz değil mi?
Evet.
Nasılsınız? Resim çizdin bana. Çok çok teşekkür ederim. Hayal. Evet. Ela, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Siz nasılsınız?
Bayraklar arkanda, Atatürk arkanda. Sen Mağusa'dasın değil mi?
Evet.
Vadili'de.
Evet.
Vadili'de. Evet. Ayşe? Ayşe?
Merhaba.
Ayşe nasıl? Baban nasıl? Baban görüşmedim. Gilay nasıl? Gilay duyuyor mu beni?
Şimdi duydum. Nasılsınız?
Nasıl? İnşallah. Bayramınız kutlu olsun hepinizin.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Selam söyle çok. Hazer?
Söylerim.
Hazer? Hazer ne?
Efendim?
Lefke'de misin sen?
Evet.
Güzel kız, nasılsın? Aile nasıl? İyi mi? Herkes iyi mi?
İyi. Doğancı İlkokulu'ndanım.
Evet. Ve Nisa. Nisa Güzelyurt değil mi?
Efendim? Evet.
Nasılsın Nisa? İyisin inşallah.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Başbakanlıkta çalışıyorum burada. Sizlere sesleneyim, bayramınızı kutlayayım.
Teşekkürler.
İlay ve Derviş.
İyi.
Nasılsın? Derviş misin?
İyiyiz.
Derviş?
İyiyiz. Ailece bunaldık.
Ee, <laughs> geçecek bugünler. Biraz sabır. Evet. Atatürk'ü tanıdınız mı Atatürk'ü? Türkiye Cumhuriyeti kurucusu yüz yıl önce Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye'de kuruluşuyla yirmi üç Nisan'ı çocuklarımıza armağan etmiş. yüz yıl oldu. yüz yıl sonra bugünü kutluyoruz burada. Ne, ne mutlu bize. İnşallah her şey daha iyi olacak. Sizlerin geleceği, bizlerin her şeyi anlamında.
Millet bizler gibi çocuklarımızın yetişmesi, büyümesi, eğitilmesi ve ülkeyi yönetmesi anlamında çok şeyler bekliyorum. Hepinize mutluluk diyorum. Hepinize sağlık diyorum. Başarılar diyorum. Bir kez daha yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlarım.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla. bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu, egemenlik güneşi yurduma doğdu. Tam bağımsız Türkiye dünyaya örnek oldu. Saltanat kaldırıldı, padişahlık son buldu. Bilimden ayrılmayan yeni bir ülke doğdu. Özgür çağdaş yaşayan mutlu bir ülkeyiz. Sonsuz bir vefa ile senin izindeyiz. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. yirmi üç Nisan geldi çocuklar, kutlayın neşe ile coşkuyla. Bayraklar asılıyor camlara, balonlar yükselsin havalara. Ulusal Egemenlik Bayramı kutlasın şimdi tam yüz yaşında.
yirmi üç Nisan kutlu olsun, çocuklar hep mutlu olsun, herkes şimdi neşe dolsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor hep insan. Herkes çok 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 mutlu. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Geldi çattı bugün işte, çocukların günü. Evde kaldık, mutlu kaldık. yirmi üç Nisan'ı doyasıya yaşadık. yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. İçimizde hep gülücükler olsun. Bugün çocukların günü, çocuklar hep sağlıklı ve mutlu olsun.
Geçecek bu günler. Bu kara günleri atlatacağız hep beraber. Dikkat edersek eğer geçecek bu günler. Ellerimizi yıkayalım. Evde kalalım. İnsanları koruyalım. Bu günleri atlatalım. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cenneti, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak her zaman olduğu gibi bugün de bu zor şartlar altında bizlere yardım eden ana vatanımız Türkiye'ye sonsuz teşekkürler.
Koşuyoruz ileri, hür insanız, hür insan. Atatürk'ün eseri bugün yirmi üç Nisan. Ulusuna güç veren, düşmanı yere seren, saltanatı deviren bugün yirmi üç Nisan.